Mart'ın başında dikim yaptığımız arkadaşlar, Mart'ın ilk haftası, hatta hatta gün olarak da söyleyebilirim. yedi Mart'ta dikim yaptığımız bir bahçemiz arkadaşlar bu bahçe. Fidalarımız on santim civarındaydı arkadaşlar. Zaten buradan belli. Bu yeni çıkan boruları. Bu yıl genel anlamda sadece bu bahçede değil, birçok seramızda arkadaşlar gelen fidanlarımız küçük geldi. on on beş santim boylarında geldi arkadaşlar. Ama dikimden sonraki bitkilerimizdeki gelişmeler burada belli zaten. Bu borulardaki gelişme dikim arkasından gelen gelişmeler arkadaşlar. Bunda da aynı şekilde. Yani tamamına yakınında bunları görebiliyoruz. Bazen arkadaşlar bunlara rastlarız. Bunlar da işte kurdun yaprakta yaptığı <clears throat> arazlar. Dikimden sonrasında her tarafta olduğu gibi burada da Kahyalar bölgesinde de geçen hafta ciddi bir soğuma yaşadık arkadaşlar, biliyorsunuz. üç derecelere, gece iki derecelere kadar ısı düşmeleri yaşadık. Bir gün sonrasında da kırk derecelere çıkan sıcaklık değişimleri yaşadık arkadaşlar. Bu sıcaklık değişimleri tabii ki bitkilerin gelişiminde ciddi bir şekilde etkili oluyor. Problem yaratıyor, strese sokuyor bitkilerimizi. Ama bu bahçemizde bunu çok fazla görmüyoruz. Ta ileriye kadar gayet güzel yürüme var. Gövde kalınlıkları genişlediği gibi yanından fidan gelimleri de başladı ki erken olmasına nazaran bunların olması arkadaşlar kök sistemimizin güçlü olduğunun bir göstergesidir. Hep bunları anlatıyorum size arkadaşlar. Çünkü bitkinin boru sistemindeki güçlülük onun kök sisteminin bir göstergesidir. Muz bitkisi tropikal bir bitkidir. otuz beş derecenin üstüne çıkmamak kaydıyla nemin de yüzde elli ile yetmiş beş aralığında olması idealdir arkadaşlar muz için.
Bu seramızın hem havalandırması hem üst hem yanlar çok güzel durumda arkadaşlar. Bizim tam istediğimiz bir şekilde. Onun için sera içinde nemi tutması ya da sıcak havayı sera içinden uzaklaştırması çok kolay oluyor arkadaşlar. Bu bizim için bir avantaj. Üreticimiz için de bir avantaj. Kulak yapraklar da bitkimizin gelişimi için kök sisteminin sağlıklı olup olmaması ile ilgili iyi bir göstergedir arkadaşlar. Çünkü ilk beslenmeyi bitkilerimiz bu yapraklardan yaptığı için kuruyan, kurumuş yapraklar bitkinin gelişimini yavaşlatır. Hatta durdurur, ölmeye kadar götürebilir arkadaşlar. Peki bu kuruma neden olur? Kuruma, tüm kurumaların sebebi arkadaşlar, genelde bitkinin kök sisteminin problemli olmasından kaynaklanır. Hem nematod hem mantar yani fusaryum ya da kök bölgesinin susuz kalması, çok çamur olması da bunların içerisinde. Ama her şey iyi bile olsa kök sistemi ani sera içi sıcaklık düşmeleri, nem düşmeleri, tabii ki bunu da özellikle nem düşmeleri de bu yaprakların yanması için yeterli olabiliyor arkadaşlar. Ne yüksek nem ne düşük nem, ne yüksek sıcaklık ne de düşük sıcaklık hiçbir bitkinin tercih ettiği bir durum değildir arkadaşlar. Bu muz bitkisi için de geçerlidir. Diğer bitkilerimiz için de geçerlidir arkadaşlar. İyi bir kök sistemi oluşturmak için tabii ki öncelikle toprak hazırlığında bunlara dikkat edilmesi gerekiyor. Burada yapıldı. Nedir toprak hazırlığı diye sorarsanız arkadaşlar, bura çiftlik gübresini, kara gübreyi bu kanal içine atıyoruz. Fosfor, potas artı izelement ve toprak düzenleyicilerle beraber karıştırıyoruz arkadaşlar. Ve bu bölgeyi çok iyi bir şekilde hortumlama yöntemiyle arkadaşlar suluyoruz ki bitki kök bölgesinde ezilmemiş gübre kalmasın. Özellikle kimyevi gübreler için söylüyorum arkadaşlar bunu. Kalmasın. Kalırsa Problemler yaşayabiliriz. Kısmen de olsa bazen böyle olabiliyor arkadaşlar. Bu kenarda çok aşırı kara gübre birikimlerinde bu tür yanmalar olabiliyor. Göründüğü gibi bu bitkimizde hiçbir şey yok. Bunda da yok. Ama sulamayla arkadaşlar bazen bu şekilde burada olduğu gibi birikmeler yapabiliyor arkadaşlar gübremiz. Bunlar çok büyük sıkıntı olmayacak. Bunları aşmış zaten bitkilerimiz. Göründüğü gibi boruları gayet güzel, güçlü bir şekilde geliyor. Ufak yollu burada problem yaşasa bile boruda bir sıkıntı yok. Büyümede sıkıntı yok ve fidan gelişimi gayet güzel. Arkadaşlar tabii ki bu ilk başlangıcında hem nematot hem de mantarı garantiye almamız gerekiyor. Öncelikle bunları dökmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bitki bölgesine. Bazen de bunun gibi seranın havalanmasında problem yaşandığı zaman bu hava geç havalandırma yapılması böyle problemler yaratabilir ama bu çok önemli değil. Temizlenerek halledilebilir. Biraz havalandırmada geç kalındığı zaman bu tür problemler olur arkadaşlar. Önemli olan borunun ta içine kadar bunun devam etmemesi. Bunun dışında bir sıkıntı yaratmaz arkadaşlar. Nematot mantar dışında tabii ki ilk etapta organik ağırlıklı gübrelemelerle başlayarak nazik köklerin zarar görmemesini sağlamamız gerekiyor arkadaşlar. Biz de aynen o işlemi yapıyoruz. İyi bir kök sistemi oluşturduktan sonrasında bitki zaten önce katmış olduğumuz gübreleri de çok rahat bir şekilde alacak, alır. Sonrasından diğer gübrelere hem kütür genişletme dediğimiz bitkimizin bu, bu gövdesi kısmını kalınlatma, hem yaprak aralıklarını belli bir homojenlikte götürme. Bu bir düzenli gübrelemedir arkadaşlar. Bana soruluyor. Gübre, muza hangi gübreyi veriyorsunuz falan diye. Arkadaşlar her dönemin bir gübreleme şekli vardır. Biz onun için zaten düzenli bir şekilde böyle bahçelerimizi kontrol edip bitkimizin eksikliğine göre gübreleme yazıyoruz.
Paket gübreleme diye bir şey yoktur arkadaşlar. İlla ki muzumuzu kontrol edip ona göre yazacağız. Gelip de işte şu gün şunu bugün bunu deyip bir üretim sezonunun gübreleme programını yapıp da size bırakıp giden varsa arkadaşlar inanmayın. Bu doğru bir yöntem değildir. İlla ki düzenli aralıklarla en azından aylık yirmi beş günlük aralıklarla kontrol edilerek gübreleme yöntemine, gübreleme miktarına, gübre çeşidine karar vermemiz gerekiyor arkadaşlar. Kalaycı tarım olarak bizim aynen de yaptığımız bu. Görmeden uzaktan uzağa ya da gübreleri yığıp da iki üç aya bir gelip kontrol etmiyoruz arkadaşlar. Biz bitkilerimizin kontrolünü yapıyoruz bu şekilde. Eksiğini, eksik tarafını görüyoruz. Hangi bitkisi, besin maddesi eksik, neresinde ne varsa buna göre planlamamızı yapıyoruz arkadaşlar. Tabii ki kolay değil. Zaman ayırmamız gerekiyor. Mesai harcamamız gerekiyor. Bunu da yapıyoruz arkadaşlar. Teknik mühendisler, mühendis arkadaşlarımız olarak hepimizin yaptığı zaten budur arkadaşlar. Şimdi biraz da bunlarla beraber kalaycı tarım, Hayati Kalaycı'yı da sima olarak sizlere biraz gözünüzü alıştırayım arkadaşlar. Bizim sabah mesai ile akşam mesai bitimi bile geçtiği halde biz arkadaşlar bunların yanındayız. Bunlar bizim namusumuz. Evet arkadaşlar, bu sera baştan sona kalaycı tarım olarak bizim kontrolümüzde başladı. Gelişmeleri de iyisiyle kötüsüyle arkadaşlar beraberce göreceğiz, yaşayacağız arkadaşlar.